Evet. Evet efendim, kısa bir aradan sonra haberlerimizi de izledik. Sonrasında Hayat Sevince Güzel devam ediyor ve sevgili Mehmet Kılıç'la birlikteyiz, uzman psikologumuz. Kendisiyle geçen hafta depresyon demiştik. Depresyonu ve nedenlerini konuşmuştuk. Şimdi öncelikle bir depresyonu bir tekrarlayalım. Sonrasında da biz öncesinde avukatımızla Zöhre Hanım'la boşanmayı konuştuk.
Hı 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 hı.
Bu boşanmanın ardından da aslında bir e,
Bir depresyon geliyor.
Geliyor.
depresif e, zamanlar başlıyor aslında.
Hı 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 hı.
Siz bunlar için neler dersiniz?
Ama önce bir hoş geldiniz.
Ben hoş geldinizi unuttum bak şimdi.
Hoş bulduk da.
Evet.
<laughs> Dedik ya arada ondan hoş geldini
Evet.
Ya hoş bulduk.
atladım. <laughs> Hoş geldiniz.
Ee, şöyle aslında geçen hafta konuştuğumuzda da ifade etmiştim. Depresyon her şeye bonus olarak verilen bir şeydir. Yani kötü bir şeyler yaşıyorsanız tam depresyon tanısı almasanız da depresif o duygu durumu dediğimiz şeyleri yaşayabiliyorsunuz zaten. Boşanma da bunlardan biri.
Hı hı.
Ee, ama nedir? Depresyonu önce kısaca bir tanımlayalım. Geçen haftadan söz edelim.
Evet.
Depresyon çökkünlük demektir. Yani geçmişte bir çizginiz var, gelecekte olacak bir çizginiz var. Depresyon tam bu bağın çökmesi aslında. Yani geçmiş ve gelecek arasındaki o çizginin aşağı doğru gitmesidir. Çökkünlük e, duygusal anlamda, fiziksel anlamda hayatımızı etkilemeye başlıyor. Ne oluyor? Uyku düzenimiz bozulmaya başlıyor. Çok uyumak ya da hiç uyuyamamak. Düşüncelere odaklandığım için artık uyku tutmuyor. Gözüme uyku girmiyor dediğini görüyoruz. Ya da sabahları kalkıyorum fakat hala dinlenmiş hissetmiyorum. yirmi saat uyusam uyumaya devam edebilirmişim gibi geliyor. Kilo kaybı ya da aşırı kilo alma. Yani normalden daha fazla yemek ya da daha az yemek. Kimileri stresini yiyerek atarlar, kimileri iştahını keserek bunu ifade ederler. Ee, bir enerji kaybı, yani içimden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Eskiden yemek yemeyi severdim, işte balığa gitmeyi severdim, arkadaşlarla oturup bir şeyler yapmayı severdim. Hayır, artık bunu da yapmak istemiyorum. Ee, sosyal ilişkilerde daha kırılgan olma, yani herkesin söylediği işte bana o gün ters ters baktı ya, kesin sevmiyor beni, zaten o da benden sıkıldı gibi. Diğer ilişkilerde daha hassas ve kırılgan olmak.
Evet.
Hı hı.
Geçmişle ilgili pişmanlıklar yaşıyor olmak. İşte keşke şu hatayı yapmasaydım, keşke bunu yapmasaydım, keşke küçükken anneme bağırmasaydımı bile duyabiliyoruz yani.
Oo, o kadar aşağı
Hı hı.
kırk yaşındasınız ama işte anneme bağırmıştım, belki de onun cezasını çekiyorumdur.
iniyorlar geçmiş.
Hı hı.
Geçmişte yaptığınız hatalar nedeniyle cezalandırıldığınızı düşünebilirsiniz. Gelecekle ilgili olarak zaten ben bir gelecek göremiyorum. Yani hani geleceğe baktığımda sadece bir karanlık var gözümün önünde, bir belirsizlik, bir fluluk var ve iyi şeylerin olacağına da inanmıyorum meselesidir.
Çok olumsuz. Her şey olumsuz mu?
Evet, her şey olumsuzdur. Yani bunların hepsinin bir arada olması zaten mümkün değil. Ama bunların birkaçının bir arada olması ve en az iki hafta süreyle devam ediyor olması demek, evet bir depresyon durumu var diye düşünmemizi beraberinde getirebilir.
Hüzünle depresyonu karıştırmamak gerekiyor, değil mi?
Aynen öyle.
E neden insan depresyona girer?
Neden girer?
Ee, geçen hafta da biraz değindik ama bugün biraz daha detaylandırmak bence de e, önemli.
Evet, yeniden
Şimdi doğuştan bir genetik altyapımız var. Hani bazıları daha çabuk hasta olurlar. Kimisi şey der. Örneğin benim babam doksan üç yaşında ve hayatı boyunca hiç hasta olmadı. <laughs> Yani hani fizyolojik altyapısı zaten sağlıklı ama bazılarının daha çabuk hasta olduğunu görürsünüz.
Evet.
Ya rüzgar esince ben hasta oluyorum der kimisi.
Evet.
Hı hı.
Kimisi yani ben soğuk havada dışarıda istediğim gibi dolaşayım olmuyorum. Yani bir genetik altyapımız daha sağlıklı bir birey ya da daha az sağlıklı bir birey olmamız için bir yatkınlık sağlıyor. İki, çocukluk deneyimleri. Demiştim ya, geçmişte kendimiz, ben iyi biri miyim, kötü biri miyim, sevilebilir miyim, değerli biri miyim, başarılı biri miyim ya da tam tersi kötü, başarısız, yetersiz biri miyimle ilgili inançlar sergileriz. Pardon, inançlar oluştururuz. İki, diğer insanlarla ilgili. Diğer insanlar iyidir, güzeldir, hoştur, beni severler, sayarlar. Ben onlar için önemliyim ya da hayır diğer insanlar kötüdür, beni kullanırlar, sevmezler, zaten onların amacı hep zarar vermektir diye dünya e, insanları kötü görebilir. Üç, dünya nasıl bir yerdir? Kimseye güvenmemen lazım. Her an başına bir şey gelebilir. İşte her an ölebilirsin, bomba patlayabilir, biri sana çarpabilir deyip dünya ile ilgili üç tane temel algımız gelişiyor. Kendimiz, diğer insanlar ve dünya.
Evet.
Ve diğer olayları da bu şekilde değerlendirmeye başlıyoruz. Mesela e, <laughs> bir aile işte on iki on üç yaşlarında iki tane çocuğuna şöyle anlatıyor mesela sürekli. Çocuğun biri bisiklete binerken kafasını çarpmış, düşmüş ve ölmüş. Onunla ilgili haberleri topluyor sürekli olarak. Hmm. Ve çocuğuna diyor ki bak çok kötü, bisiklete binmemelisin.
Sen de
Hı hı.
Evet, parkta oynarken hani bütün çocuklar parkta oynuyor ama binde bir de olsa evet parkta kaza yaşanabiliyor mu?
öyle yaparsın. Evet.
Yaşanabiliyor. Anne baba o haberleri topluyor gazetelerden, bak parkta oynarken ayağa takılmış ve kırılmış ve bilmem ne olmuş haberlerini gösteriyor. Şimdi çocuk hayatı boyunca bunları gördükçe ne düşünecek?
Evet.
Ha, dışarısı çok tehlikeli. O zaman ben dışarı çıkmayayım. Yani ne oluyor? Kişinin zemini çok sağlam olmamış oluyor. Bazı depremde bazı binalar çabuk yıkılırken bazıları yıkılmıyor.
Kılmaz, daha sağlam durur.
Evet.
Evet, eğer sağlam bir zemininiz varsa zaten yıkılmayacaksınız.
Evet.
Yaşamda problemle karşılaşmamak mümkün değildir. Hatta bir yazar şey diyor, anladım ki hayat önüme çıkan engelleri aşma sürecidir diyor. Hayat başka bir şey değildir.
Doğru.
Bazıları engelleri çok daha rahat bir şekilde atlarken bazıları takılabiliyorlar.
Hı hı.
Şimdi bazı engellerin herkes için zorlayıcı tarafları vardır. Yeni bir şehre gitmek, yeni bir iş, işte evliliğe alışmak, ayrıldınız, boşanmaya alışmak, çok sevdiğiniz birini kaybetmek, bunlar doğal anlamda zaten zorlayıcılardır.
Doğru.
Şöyle değerlendirebilirsiniz. Yani <clears throat> evet bir süredir yeni bir şehre geldim, hayatımda yalnız olduğum için bazı sıkıntılar yaşıyorum ama yeni insanlar tanıştıkça ve bu şehre adapte oldukça daha iyi hissedeceğim. Şimdi burada ne var? Evet, bu geçici bir hüzün, melankoli süreci olabilir. Ama kalıcı bir şey olmadığını biliyor kişi. Bunun Durumla ilgisi var. Ama depresyondaki kişi şey diyor. Her şey hep kötü. Hiç değişmeyecekmiş gibi geliyor. Ben zaten hep kötüyüm, hep böyleyim, hep yetersizim.
Çok şanssızım.
Hep çok şanssızım.
Evet, hep bunu kullanırız depresyona girdiğimizde.
Aynen. Benim başıma geliyor bütün bunlar.
Evet, hep beni bulur zaten.
Yani bir başkasının değil. <clears throat> Ya da şey, hani niye ben bir yakınımı kaybettim? Ben de çok basit bir soru sorarım. Niye sen kaybetmeyesin?
Diğerlerinden ne farkın var değil mi?
Hiçbir farkımız yok aslında. Yok. Yani doğal zorlanma süreçlerimizin olması insani bir durumdur. Fakat bunun artık işe gidemez hale geliyorsak, okula gidemez hale geliyorsak, insanlarla görüşemez ya da kırıcı hale geliyorsak bir süre sonra kişi artık şey yapmaya başlıyor. Ya gerçekten de <clears throat> bak sevilmiyorum, her şey kötüye gidiyor. İyice sindiriyor ve hiçbir şey yapmamaya, dışarı çıkmamaya başlıyor.
Zaten mutsuz olan kişinin yanına yakın arkadaşları da yanaşmıyor. Çünkü ondan negatif enerji aldıkları için kendi hayatlarına da yansıyor bu.
Aynen öyle. Hı hı. Hı hı.
Böylece yalnız kalan kişi iyice ben yalnızım, ben sevilmiyorum, anlaşılmıyorum diye iyice depresyona giriyor.
Güzel. Ben de diyorum ki kesinlikle yani e, ortalıkta küçük Emrah gibi dolaşmanın bir anlamı <laughs> yok. Yani bir süre sonra mutlaka herkes arkadaşlık dediğiniz şey iyi ve kötü günde beraber olmaktır.
Evet.
Ya da sevgililik ya da evlilik.
Kesinlikle.
Ama siz hayatınız boyunca hep şikayetçi olan, hep şikayetçi olan, hep mağdur oynayan, hep kötü şeyleri yaşayan biriyseniz bir süre sonra diğerleri de e yeter ya, benim de sorunlarım var.
Evet.
Peki biz dönem dönem bunları yaşıyoruz.
Hı hı.
Tamam, iki hafta sürüyor. Belki de hani bilmiyoruz. İki hafta, üç hafta. Belki de e, günlük inişlerimiz, çıkışlarımız oluyor.
Hı hı.
Aslında kadın erkeği e, farkları da vardır herhalde.
Tabii ki.
Yani bu depresyona giriş çıkışlarda.
Hı hı.
Bu özellikle hani bir kadınla erkeğin e, depresyona girişi ve çıkışıyla ilgili de bir bilgi alabilir miyiz? Çünkü hani kadınların şunu biliyoruz.
Tabii ki.
Kadınların duygu inişleri çıkışları günlük bile değişiyor yani. Gün içerisinde de birçok defa inişler çıkışlar
Hı hı.
Ve erkekler bunu anlayamıyorlar.
yaşıyor. Kesinlikle. Dengesizler çıkar herhalde. En kolayı o yani.
Evet.
Nasıl değerlendirirsin?
Yani e, <clears throat> saat başı değişen biri için çok iyi bir şey düşünmek çok mümkün <laughs> olmayabilir şimdi.
<laughs> Bak, Başı o bir dengesizlik zaten.
Şimdi bir e, yani bir erkek e, uzman psikoloğa sorduğumuz için Begüm'cüm bizlik bir şey çıkmaz buradan bence.
Yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Yani aslında birçok konuda kadın ve erkek cinsiyet farklılıkları söz konusudur. Birçok psikolojik rahatsızlığa yakalanma konusunda kadınlar evet biraz daha yatkınlar.
Hmm.
Ama çıkma konusunda da kadınlar erkeklerden daha uygun görünüyorlar.
Evet.
Çünkü aynen öyle.
Daha çabuk girip daha çabuk çıkıyor. Diyebilir miyiz?
Yani e, <clears throat> birincisi kadınların daha ayrıntıcı ve daha duyarlı yapıları nedeniyle olaylardan etkilenme düzeyleri daha fazladır. Yani hani adam şey diyebiliyor, yani evet ya Ali ile kavga ettik, e olur böyle şeyler deyip çıkabiliyor.
Hı hı.
Ama bir kadın şey diyebiliyor. Yani niye bana öyle davrandı, acaba beni sevmiyor mu ya da işte hep mi bana böyle davranacak diye hani daha detaylı düşündüğü zaman evet olumsuz ayrıntılara takılıp buradan olumsuz etkilenme olasılığı daha yüksek.
Kuruyor kafasını sürekli.
Fakat kadınların erkeklere nazaran çok iyi bir özelliği var. Daha talkatif, daha konuşkanlar. Hani Yaşadıklarını, iç dünyalarını karşı tarafa yansıtabiliyorlar. Mesela yapılan çalışmalarda da şunu görüyoruz. Mesela bir yas, bir kayıp sonrası kadınların daha çabuk toparlandığını görüyoruz. Çünkü o işte vefat eden kişiye karşı duygularını, özlemlerini çok daha rahat ifade edebiliyorlar. Hı hı. Ama mesela birçok erkek şey diyor, hayır ben güçlü olmalıyım. Bu dönemde hiç bunu belli etmemeliyim, ağlamamalıyım, üzülmemeliyim. E şimdi duygularınızı siz bastırırsanız buradan bastırdığınız şey buradan depresyon olarak çıkar.
Evet.
Depresyonu hayır depresyonda değilim derseniz buradan panik atak olarak çıkar. Yani bu bitmeyen bir süreç. <clears throat> Şeye benzetiyorum ben. Bir çöp kutusu düşünün. Çöp kutusunun ağzını kapatıyorsunuz ama içinde bir sürü kokuşmuş pis yemek var. Ya onu hep kapatacağım, ara ara açılacak, kötü kokular gelecek, siz gene bastıracaksınız. Ya da bunu açacaksın, o çöpü dışarı çıkartacaksın, yıkayacaksın ve koyacaksın. Kadınlar daha konuşkan oldukları ve daha çözüm odaklı oldukları için bu tip durumlarda ve sosyal olarak da biraz daha geniş çevreye sahipse eğer kadın, depresyon sadece depresyon için değil, yaşadığı birçok sorundan çıkışa ulaşması çok daha kolay oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Erkeklere maalesef toplumumuzda çok güçlü olma rolü biçilmiş durumda. Bu o kadar yorucu bir şey ki.
Bu yalnız kadınlarda da var. Mesela ben kendimden, kendimle örnek verebilirim.
Hı hı.
Çok sıkıldığımda, yani beni çok kırdıklarında, çok üzüldüğümde hep güçlü olmaya çalışırım. Çevremdeki insanlara hiç belli etmem. İşte sürekli gülerim, gülümserim, hayat çok güzel derim ama içim kan ağlar.
Hı hı.
Karşımdaki insan, o kırıldığım insana da belli etmem.
Hı hı.
Bu güçlü olma rolü ne kadar, nereye kadar sürer? <laughs> Faydalı mı? <laughs> Zararı mutlaka gücüm bitene kadar.
Gücüm bitene kadar.
Gücün bitene kadar.
Bana zararı var değil mi?
Yani her şeyin, ya bir makine gibi düşünün. Yani sürekli çalışmak zorunda olan bir makine bir yerden sonra bir taraflarını eskitmeye başlıyor ve arıza veriyor. İnsan için de bu değişmiyor. Ee, şimdi güçlü olmayı üzülmemek, kötü hissetmemek, depresyona girmemek, kızmamak olarak değerlendiriyoruz. Hayır.
Aslında o çöp kutusu hikayesine dönüyor aslında. Hani güçlü olmak kapat, bazen boşaltabilmekte de eşdeğer herhalde.
Bu bazen boşaltabilmek. <clears throat> Aynen, yani şimdi herkese gidip kötüyüm demenize gerek yok.
Tabii.
Ama güçlü olmanın diğer bir göstergesi kendinin farkında olmak, duygularının, bunlar acı da olsa, üzüntü de olsa, bunun farkında olup bunu ifade edebilmek. Hani ben güçlüyüm derken iyi ve kötü taraflarınızı görerek bir bütün olarak kendinize bakabiliyorsanız güçlüsünüzdür. Ben hep en güçlüyüm, en iyiyim diyorsunuz ama bir sürü alanda çok kötü şey var. Bu sizi güçlü değil, güçsüz kılan bir özelliğe dönüşür. Ama gerçekten güçlü olmak istiyorsanız iyi ve kötü yanlarınızı, hüznünüzü de bilmeniz, acınızı da bilmeniz, komplekslerinizi de bilmeniz. Hani ben hep şey derim, kısa boylu bir adamım ben, ne yapayım bu kadar yapabiliyorum. Hani bunun farkında olup bununla yaşayabilme becerisidir. Bu da güçlü olmaktır ama ben hep en güçlü olacağım dediğinizde bu bir şey yani bir yerden sonra çökmeye başlıyor.
Evet. Bastırılıyor, evet bastırılıyor.
Peki danışanlarınız geldiğinde e, sonuçta beyler için ya da bayanlar için nasıl bir tutum sergiliyorsunuz? Hani e, Bayanların tabii daha bir konuşkan olması, kendini daha rahat ifade edebilmesinden yola çıkarak hani bir beyin gelmesi ya eşinin zorlamasıyla gelmiştir ya da hani bir şey olmuştur da ben artık gideyim dayanamayacağım demiştir herhalde.
Hı hı.
Hani öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Bir bayanın gelmesi kadar kolay değildir herhalde. Onlarda e, izlediğiniz yol farklılaşıyor mu?
Açıkçası yani kadın ve erkek olarak ayırmıyoruz ama yani kişiye özgü bir yol belirlemek gerekiyor. Yani bazı insanlar telkine daha açıklardır. Bazı insanlar öneriye daha açıklardır. Bazıları daha kapalıdır. Bazıları yani ben geldim bana bir şey söyle diye gelir. Bazıları işte sen kimsin ki bana bir şey söyleyeceksin? Sadece bir kafamı netleştir benim yeter diye gelir. Önemli olan kadın ya da erkek olması değil. Kişinin kişilik özellikleri. Mesela bazısına sen demek rahatsız edici gelir. Siz denmesini ister.
Evet.
Bir başkası <clears throat> sadece şey demesini ister. Ya siz nereden çıktı ya sen desene.
Hı hı.
Hani abi şeklinde hitap etmek ister kimisi. Kimisi bey demek ister. Kimisi bunların hiçbirini kullanmadan, bunlara dokunmadan konuşmak ister. Önemli olan kişinin yapısında ne var ve nasıl bir diyalog istiyor.
Hı hı.
Terapi dediğimiz şey aslında evet iki boyutu vardır. Terapinin yüzde ellisi başvurduğunuz psikoloğun, uzmanın psikoloji bilgisi, felsefe bilgisi, yani genel literatür bilgisi ama yüzde ellisi de bizim kişilik özelliğimizdir.
Hı hı. Hı hı.
Hani e, gittiğiniz kişi dünyanın en başarılı psikoloğu olabilir ama siz gittiğinizde onunla olmaktan huzursuz hissediyorsunuz kendinizi ve gergin hissediyorsanız.
Hı hı.
Mesela e, danışanlarımdan ben şey diyorum, hani biz gelirken işte kırk elli yaşlarında işte gözlüklü, tercihen kel, e, <laughs> hani klasik psikolog tiplemesi vardır ya.
Evet.
Evet.
Öyle birini bekliyorduk ama sizi görünce önce bir çok şaşırdık, emin olamadık diyorlar. Haklısınız. Ama konuştukça ya çok sıcak biri olduğunuz, hani ben gideceğim o bana akıl verecek, hayır onu yanlış yaptın böyle yaptın diyeceğinizi beklerken siz sorular sorarak aslında her defasında benim bulmamı sağladınız ve ben kendimi sizin yanınızda gerçekten çok rahat hissediyorum. Dediklerinde zaten iki insani ilişki. Psikologla arkadaşı ayırt eden şeylerden bir tanesi de şu. Arkadaş kadar yakın o içtenliği, çünkü kendi iç dünyanızı açmanız için birine bunu yakın bulmanız gerekiyor.
Hı hı.
Yakın olmak kişinin kişilik özellikleriyle alakalıdır. Hani alanda çalışan, hani bilgisine hayran olduğum arkadaşlarım, meslektaşlarım var. Ama yani onunla otururken o mesafeyi hissediyorsunuz.
Hı hı.
Hani şey gibi dik oturmalıyım karşısında.
Evet.
<laughs> Ama değil yani. Kişiler neden bize geliyorlar? Evet, arkadaşlarını anlattılar. Çok özel bir şey bu. Düşünsenize geçmişte istismara uğradığınızı, işte e, kimseye anlatamadığınız bir sürü şeyi gelip hiç tanımadığınız, hayatınız boyunca görmediğiniz, belki de daha sonra tekrar görmeyeceğiniz birini anlatıyorsunuz. Bu zor bir şey. O yüzden kişinin, yani uzmanın kişilik profiliyle danışanın kişiliğinin uyumu zaten terapide çok etkin bir rol oynuyor. Bazen danışanlar yapmayacakları bir şeyi o aradığınızdaki ikili ilişki için bir şey yapıyorlar.
Hı hı.
Bir <coughs> çiftim vardı ve şey demiştim.
Ee, işte yapılması gereken birkaç ev ödevi uygulamamız vardı. Onlardan bahsettim. Hani ne yaptınız geçen haftadan bu yana, bunları gerçekleştirebildiniz mi? Ya hocam dedi, vallahi çok mahcup oldum dedi. Siz burada bizim için çabalıyorsunuz. O kadar emek sarf ediyorsunuz. Ben kendimden utandım şimdi dedi. Ya bir arkadaşıma yapsam utanırdım. Sizde de aynı şekilde utanıyorum. Söz veriyorum haftaya yapacağım sizin için dedi.
<laughs> Sizin için ama kendi için değil.
Bunu <laughs> yani ben de onu belirttim. Ya aslında bunu benim için yapmanız değil, kendiniz için yapmanız önemli.
Evet. Evet.
Ama diğer tarafta ona yaptıkları şey onların ilişkileri ya da psikolojik durumları için iyi bir şeyse hmm. bir şekilde yapmaları da iyidir bizim için.
Aslında eşi için mahcup olmuyor ama bak. Yani <laughs> senin için mahcup oluyor. Diyor ki ay psikoloğa gideceğiz, bak ev ödevini soracak, ne yapacağız biz şimdi diyor.
Evet.
Hani bir mahcubiyeti oluyor ama eşi için bir şey yapmanın bir mahcubiyetini yaşamıyor işte bak.
Ben buna arabayı vurdurmak diyorum aslında. Şimdi arabanın aküsü bittiğinde tamamen bitmemiştir ama çalıştıracak kadar da enerjisi yoktur içerisinde. Arkadan birileri aküyü, şey, arabayı ittirir. Araba çalışmaya başladıktan sonra artık kendini yeniden devir daim etmeye başlar ve normale döner.
Hı hı.
Ee, aile terapisinde ya da terapide yaptığım şeylerden biri de şu, kişileri bir parça davranışa itiyoruz.
Evet.
Mesela depresyonda da bu öyledir.
Aile terapileri oluyor mu depresyonlarda ya da hani o farklı bir dal mı?
Şöyle iç içe geçebiliyor. Yani insanlar çok karmaşık.
Kişiyle ilgili bir sıkıntısı varsa dolayısıyla hani eşiyle ilgili ya da çocuğuyla ilgili.
Şu önemli. Evlilik sorunu nedeniyle mi depresyona girmiş, yoksa depresyonda olduğu için mi evlilikte sorun ortaya çıkmış?
Hı hı. Evet.
Eğer evlilikte sorun olduğu için kişide depresyon ya da depresif semptomlar baş gösterdiyse o zaman oradaki aile sorunu, evlilik sorununu çözmemiz zaten depresyonu ortadan kaldırır. Ama depresyonun nedeniyle kişi artık eşiyle konuşamaz, evdeki görevlerini yerine getiremez hale geldiyse o noktada diyoruz ki burada aile terapisini gerektiren bir şey yok.
Hı hı.
Sizinle bireysel olarak devam edeceğiz. Siz düzeldikten sonra zaten bir daha bir bakacağız evliliğe ama büyük olasılıkla depresyonunuz ortadan kalktığında sizin ilişkiniz normale dönecektir en nihayetinde.
Tabii.
Hı hı.
Mehmet Bey, depresyonda hafızanın durumu ne halde? <laughs> Onu bir sorayım diye merak ediyorum çünkü söyleyeceklerinizi.
Hı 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 hı.
Bazen çok dalgın olduğumuz durumlar oluyor.
Hı hı.
Ne okuduğumu anlıyorum, ne söylenileni anlıyorum. İşte çatalı bıçağı koyduğum yeri hatırlamıyorum, kitabımı koyduğum yeri hatırlamıyorum. Acaba bunlar bangır bangır bağırıyor mu sen depresyona giriyorsun diye? Bize sinyal mi veriyor?
Aslında bağırıyor.
Hı hı.
Yani e, sıklıkla gördüğümüz şey odaklanmada sorun yaşamak. Yani hani bir kitap okuyacağım mesela, cümlenin başıyla sonu arasında artık unutkanlık yaşıyorum diyor.
Hı. Sürekli aynı satırı okuyorsunuz anlamadığınız için.
Aynen öyle, okuyorum okuyorum anlamıyorum. Ya da e, çok basit şeyler, işte anahtarımı unutuyorum, kapıyı kilitlemeyi unutuyorum. Hani arabayı park ettiğim yeri unutuyorum. Çünkü e, bir süre sonra <clears throat> hani depresyonda geçen hafta da biraz değindik ama beyindeki nörokimyasal dengede de bir bozulma oluyor.
Evet.
Bu ister istemez dikkat, algı, öğrenme gibi, bilgiyi yeniden getirme gibi süreçleri de olumsuz etkiliyor. Bu nedenle bir tarafın düzelmesi zaten otomatikman diğer tarafları da düzeltiyor. Ama dediğiniz gibi hani ya bu geçer, bu geçer, herkes kötü hisseder.
Evet.
Ama bu hala iki haftadır, üç haftadır, bir aydır geçmiyorsa, ya bir buçuk yıldır depresyonum geçecek diye bekleyen kişiler var.
Bu kadar.
Çok uzun bir süre.
Yani bir buçuk yıl bir depresyonun yarattığı o acıyı hem kendinize hem de çevrenizdeki diğer insanlara yaşatmaktansa gidin, yani ortalama bir depresyon tedavisi ortalama iki ila dört aylık bir süreci kapsar. Her zaman budur demiyorum ama aşağı yukarı ortalama düzeydeki bir depresyon da bu. Ama işin içine eşlik eden başka bir sürü sorun varsa, atıyorum kişinin bir taraftan panik atağı var, obsesif kompulsif bozukluğu var ya da geçmişte cinsel istismarı var ya da kötü bir çocukluk dönemi geçirmiş durumda.
Evet.
O zaman süreç biraz daha uzayabiliyor.
Hı hı.
Hı.
Ama diğer taraftan şu var, sadece ilaçla tedavi görüp yıllarca düzelmeyen vakalarda da sadece ilacın işe yaramadığını görmesi gerekiyor. Çok önemli.
Tabii.
Üç tip şey var. Bazısı sadece ilaçla geçebiliyor.
Tabii.
Bazısı sadece depresyonla geçebiliyor. Bazısı ilaç artı depresyonla geçebiliyor. Eğer tedavi gördüğünüz halde fark etmez. Psikolojik tedavi görüyorsunuz.
Hı hı.
İlaç kullanmıyorsunuz. Terapiye atıyorum en azından birkaç aydır devam ediyorsunuz ve kendinizde kademe kademe ilerlemeleri görmüyorsanız iki olasılık vardır. Ya ilaç desteğine de ihtiyacınız vardır ya da gittiğiniz uzmanla ilgili bazı sıkıntılar. Yani şöyle düşünün. Hani sizler televizyoncusunuz, bunun eğitimini aldınız ya da her meslekte işte her öğretmen işini çok iyi yapıyor mu? Hayır.
Hayır.
Her doktor çok mu iyi yapıyor? Hayır. Her mühendis çok mu iyi yapıyor? Hayır. Her meslekte işini daha iyi yapan ve daha kötü yapanlar var. Yani gittiğiniz kişi belki de bu alanda uygun değildir. Hı hı. Çünkü bizde karıştırılan bir şey var. Psikologsa her soruna bakar.
Peki o zaman şimdi kısa bir reklam arası verelim.
Hı hı.
Psikolog nelere bakar onları bir öğrenelim.
Tamam, anlaştık.
Evet efendim, kısa bir reklam arası, sonrasında programımız devam ediyor.
<laughs>